Uçan balık. Çok çok eski zamanlarda denizin derinliklerinde yaşayan küçük bir balık vardı. Diğer balıklar gibi o da suların içinde yüzmeyi, mercan kayalıklarında saklanmayı çok severdi. Ama diğer balıkların aksine o gökyüzünde uçmayı hayal ederdi. Keşke ben de kuşlar gibi kanatlarım olsa ve gökyüzünde süzülebilsem, diye düşünür dururdu. Arkadaşları ona gülerlerdi. Balıkların işi yüzmektir, uçmak değil, derlerdi. Ama küçük balık pes etmezdi. Bir gün, deniz dibinde gezinirken eski bir deniz kabuğu buldu. Kabuğun içinde parlak bir taş parçası vardı. Balık taşı alıp dikkatlice inceledi. Taş, güneş ışığında parlıyordu ve sanki büyülü bir güç yayıyordu. Balık taşı cebine koydu ve yüzeye çıktı. Yüzeyde güneşin sıcak ışınları onu ısıtıyordu. Balık taşını çıkarıp gökyüzüne doğru tuttu. O anda tuhaf bir şey oldu. Balığın vücudunda küçük kanatlar oluşmaya başladı. Kanatlar hızla büyüdü ve balık artık bir balık değil, uçabilen harika bir yaratığa dönüşmüştü. Balık sevinçle kanatlarını açtı ve gökyüzüne doğru yükseldi. Bulutların arasında süzülürken dünyayı yukarıdan seyretti. Okyanuslar, ormanlar, dağlar. Her şey o kadar güzeldi ki. Artık o hem denizlerin hem de gökyüzünün kralıydı. Masalın öğüdü, hayallerinizin peşinden gitmekten asla vazgeçmeyin. İnanın ve çabalayın, belki de bir gün hayalleriniz gerçek olabilir.